Bence dışarıdakiler önemsiz. Onları vurmayalım.
Bak şunu söylüyorum bak. Operasyonu şöyle yapacağız. Dışarıyı vurmuyoruz. Tamam mı?
Tamam abi.
İçeride üst kattakini de vurmaya gerek var mı?
Ben de bir şey seçemiyorum.
Şöyle bir düşüneyim. Güvenlik var. Güvenlik odasına girmeye gerek yok.
Kart zaten bak.
Üst kattakini arkadan alabiliriz. Fark ettirmeye gerek yok. Üst kattaki insanların hiçbirinin ayıkmasına gerek var mı? Aslında ayıkmasına da gerek yok. Onları yatırmamıza da gerek yok. Üst kattaki güvenliği de vurmaya gerek yok. Bak onu da söylüyorum.
Ha vurmayalım o zaman.
Üst kattaki.
Hiçbirini.
İşte bak gerek yok. Alt kattaki güvenlik.
Hayır, vurmasan da tersine cevap veriyorsun.
Evet, terse cevap veriyorsun. Yani şöyle. Alt kattaki güvenliği vuracağız. Neredekini vuracağız? Kapıdaki güvenliği vurmamız gerekiyor.
Hangi alt kattaki? Dışarıdakini mi?
Bende niye hazır gelmiyor lan?
Hazıra basmadım.
Yok, gri bende şu an hazır. Bir şey mi seçmem gerekiyor? Halat çantası falan. Al mühimmatı seçeyim.
Seçebiliyorsan seç.
Gerek yok seçmeye normalde. Bizim silah.
3-0 oldu mu ya?
Niye yok abi?
Bizim silahla bir işimiz yok.
Lokman silahını sikeyim.
Sağ olasın.
Çal davulu gümbür takır demli. O zaman ben müziği açayım da.
Perdeleri çekiyoruz.
Şimdi söylüyorum. Yusuf benle soldan geliyor.
Tamam.
Lokman'la Murat içeri giriyor.
The bank is currently holding a large amount of cash awaiting transport.
Lokman perdeleri kapatıyor.
Tamam. Sonra da bana...
Bütün perdeleri kapatıyor.
A lot of guards on patrol. Keep an eye out.
<clears throat> Lokman hiçbir perde açık kalmasın. İyice bak.
The door through the gate is magnetically sealed from
Ben bu tarafı kapattım Lokman. Sonra bana şu kamera... Aa, kameranın yeri değişmiş Samet.
Evet değişiyor sürekli.
Find the power source and turn it on.
Kamera nerede lan? Kamera yok.
Bak Lokman perdeyi kapatmamışsın. Beni görüyor musun buradan?
Nereden görüyorum abi?
He tamam.
Get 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 down when I go.
Bak buradan ben görüyorum içeriği. Perdeyi kapat. Perdelerden kimse içeriği görmeyecek. Tamam.
Gerizekalılar buna niye şüphelenmiyor?
Şimdi Lokman içeriden arkada kamera var, gördün mü? Orada kameralar falan var. Murat'ı kolla. Herhangi bir kamera Murat'a bakarsa bilgin dahilinde olsun. Tamam. Yani Murat'a kamera sana döndü abi. Bak şu an soru işareti falan yönüyor. Dikkat edin.
Geldim şu an abi.
Tamam, Murat'ın yana çok yanaşma.
Murat abi şu an bakmıyor.
Dikkat et.
Sana şu an bakmıyor abi sağ tarafta kamera.
Selamun aleyküm polis abi.
Şartel burada. Aha.
Murat abi şu an kamera bana doğru bakıyor.
Samet diğer güvenlik geliyor.
Kapıya doğru bakıyor.
Tamam. Dur. Önümde polis var.
Bir de abi orta tuşla bir insan gördüğün zaman şey çekleyebiliyorsun bak.
Neyle çek diyoruz?
Abi orta tuşa basacaksın.
Ya normalde sivilleri bağırma tuşu var ya, mouse'un orta tuşuna tıklayın.
Mouse tekerleğini tıklayacaksın.
Watch the guard.
O aynı.
Next up, take out the switchbox's security.
Guard over there.
Tamam. Mavi kartı alıyor muyum? Öldürüyor muyuz adamı?
Evet evet. Öldürme. Arkasından mavi kartı çal görüyorsan. Hafif git yana çal, bırak.
Samet.
Tamam. Lokman.
Kameraları da çek diyebiliyorsunuz abi. Evet.
Onu kolla Yusuf.
Lokman.
Evet.
Maskeleri takalım mı biz?
Gerek duyarsanız takın, duymazsanız takmayın.
Gel bu tarafa. Dur.
Bir dakika.
Yusuf bana bilgi ver. Arkada güvenlik var.
Gel buraya.
Bir dakika, kamera bana bakıyor abi.
Devam devam.
Gel benimle Yusuf.
Kapıyı da kapat. Neyse gerek yok. Gel. Biz buradan bunları şey yapıp ama şu camdan karşıya kendimizi göstermeyeceğiz polise.
Samet bunda niye şifre yoktu?
Bu temiz, burası depo.
Şunları zaptırap altına alıyoruz.
Birimiz açsın o şey, birimiz taksın abi maskeyi, olmaz mı?
Bunun sesi
Aa, kadın çıkmasın lan.
Dayı bura geliyor.
çok yüksek ya.
Ben saklandım mı?
Guard.
İşaret attım abi.
Kadının gelmesi lazım. O sonradan arkadan girerken bizi bozuyor.
Samet ne yapıyorsun?
Arabada bekleyelim abi.
Sanki sesleri ayarladım.
Bekle bekle, kamera bakıyor.
Çok geliyor ses.
Aha tamam.
Ne yapalım abi şimdi?
Polisin de gitmesi lazım. Dur, polisin de gitmesi lazım. Hı. Takıyorum maskeyi.
Yusuf gel.
Peki sen mi takacağım, ben takayım abi.
What's this? Is someone there?
Dikkat edin, birisi ayıkıyor orada.
All right, let's.
Ölümü...
Buraya getir de buraya.
Yusuf kamera var, dikkat et.
Bu tarafa getir lan, ada camdan görünüyor.
Niye kapattın oğlum, bir şey göremiyorsun.
Tamam, elemana beni takip et dedim.
Bekle bekle, gelen giden var mı bakayım.
Tamam. Çöktür onu. Şimdi şu kamerayı kapatalım.
Olur mu?
Kameraları vurabiliyoruz bu arada. Tamam.
Bir şey olmuyor mu?
Yok. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Buranın bak şuranın kapısını açacağız.
It's a guard.
Hı hı.
Buradaki hoparlörü açacağız. Buraya gelecek. Adamı indireceğiz.
Elemanı alacağız.
Aynen.
Buranın kapısını açıyorum o zaman.
Aç. Geliyor zaten.
Tamam, eleman gelince kafasına sıkayım mı direkt?
Oğlum mümkün mertebe adam öldürmeyeceksiniz.
Sesi açıyorum.
Tamam, bir tane güvenlik, bunu mecbur öldüreceğiz abi. Ve elini mi bağlasak?
Kadın da geliyor oraya, dikkat et. Üstünüze çekin, kadın da geliyor, dikkat et.
Kapıyı kapat. Tamam, kartı aldım.
Aldım bunu.
Şu cesedi alayım ben.
Bekle, geçiyor Yusuf.
Ben aldım abi. O nasıl oldu lan?
Yusuf ben maskeyi takıyorum, kapıyı aç.
Time to get going.
Şunu da kapat.
Hello?
Kapıyı aç.
Telsiz hakkımızın birini harcadık.
Kapıyı aç.
Showtime.
How flammable are hamsters anyway? Asking for a friend.
Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şurada kamera var mı?
Nerede abi?
Nerede kamera lan o?
Bizi görmüyorlar abi şu an.
He. Sağda arkanda şey var.
Evet. Orada direkt güvenlik görevlisi var.
Samet o odaya biri girdi ha bizim odaya.
Sağda.
Kamera var. Bak şimdi ben kamerayı vuracağım önce.
Evet.
Sen de onu kadını alacaksın. Sonra sağ odaya gireceğiz.
Yusuf.
Kadın değildi abi. Güvenlik var orada.
Şimdi ne yapacağımızı söyleyeyim mi?
O odaya girmeyeceğiz mi?
Güvenlik mi var?
Aha.
Hayır hayır hayır. Değişti kurallar.
Güvenlik yok oğlum.
Nasıl güvenlik yok?
Kadın lan o.
He, arvatmış.
Tamam.
Şimdi kurallar değişiyor Yusuf. Ne yapıyoruz biliyor musun?
La niye vurdun?
E vur demedin mi?
La vurmayacaktık, yanlış et.
Oğlum sivillere vurduysanız biter bu iş. Bak sivil vurmayın.
Bir tane vurduk.
Vurdu öldü ki.
Oho bak gitti bir sivil.
Dur alayım şunu.
Sivillere vurma.
Yeniden başlayalım istiyorsanız.
Sen sivili vur demedin mi?
Oğlum sivil niye vurulsun bir soygunda?
Yok lan.
There's someone there. Get down! Don't move!
Bizden kimden şüpheleniyorlar şu an?
Murat şey yapıyor işte, sivillere bağlıyor ellerini.
Ben odaya girdim de sen hiç olaylara vermiyorsun kendini.
Yusuf şimdi güvenlik gelecek ya.
Ben cesedi içeriye attım abi.
Bekle, güvenlik gelecek. Güvenliğin arkasındaki kırmızı kartı alıp geri geleceğim, tamam mı ben?
Hı hı.
Çaktırma. Geçince söyle bana. Geçince, bize bakmayınca.
Geçti.
Abi ben bağladım zaten onu.
<laughs> Kimi getirdim Yusuf bak.
Gel gel.
Şurada dosya var, onu bulalım.
Bu üst kattaki güvenliği mecburiyetten etkisiz hale getirdim, bilginiz olsun.
There's a safe deposit box in this bank belonging to an
Tamam.
Yeah, hi.
executive from the Wixia Corporation.
Gel bu odaya giriyorum.
So, do you think it'd be okay if I took a quick nap? Just for an hour or so.
If you go by an office, you can figure out which box it is.
I was up all night watching the match.
Ama hemen dalma.
Fucking time difference, I'm telling you.
Camda polis de olabilir.
Okay, right.
Watch the sieve. There's someone there.
I think that sounds good.
Yusuf. Bekle. Bekle.
Bu bize lazım ha, bunu öldürme. Kasayı açacak ibine.
Benle gel Yusuf.
Tamam.
Tamam.
Bunların ellerini bağlıyoruz Yusuf.
Kamera var mı burada?
Hold it! Get down! Hey!
O ne oğlum?
Ben para falan buldum. Dosya arıyorum.
Beni biri görüyor lan.
Kimi?
Beni.
Dışarıda güvenlik var bu arada dayı. Hı?
Kapıyı kapat demiştim onun içinde sana. Lan beni nereden görüyor?
Yok. Kapıdan değil. Seni değildir. Ana beni de görüyor lan. La beni de görüyor lan. Abi orospu kancık sanki şurada bir yerde ama. Merdivenlere koşayım mı?
Tamam kapıyı kapattım, artık göremez. Camdan mı görüyor acaba yukarıdan?
Merdivene koşayım.
Yusuf.
Olabilir.
Al o ikisini.
Şu an görmedi kimse.
Tamam.
Al o ikisini, bağla ellerini.
Oğlum bu kırmızılı mı lan?
Abi şu merdivenin kapısını kapattı.
Fazladan mı öldürdünüz?
Bunu ben öldürmedim.
O güvenlik üst katta güvenlik işte. Kartını almak için mecbur öldürdük onu.
Dur bunu alayım abi. Çatıya koyayım bunu.
Gerek yok, gerek yok. Kimse görmez onu. Bağladın mı Yusuf ellerini?
Ama merdivenden arada çıkıyorlar ya.
Garanti olsun abi.
Check the sieve.
Ben şuraya atayım bu elemanı.
Look out, a sieve. Do as I fucking say. Don't move.
Ulan soymaya geldik seni.
Down now.
Hala.
As if my day wasn't bad enough.
Go away! Go away! Oh, somebody do
Şimdi biz kaç
Tamam Samet.
something!
güvenlik vurduk?
İki.
Ben bir tane vurdum.
Şimdi buraya bak soru şu.
Toplam 2 işte.
Burası güvenlik odası ama gerek var mı girmeye? Burada güvenlik var ve bunu da vuracağız, 2 edecek. Son hakkımız kalıyor, o da kapıdaki adam için. Bilginiz olsun, başka hakkımız yok. Yani ona göre söyleyeyim. Buraya girmeye gerek var mı? Yoksa alt kata...
Kapıdaki hangi adam?
Aha bomba atıyordum lan.
Kapıdaki adam girişteki adam. Girişte para ödenen yer var ya, vezne. Oradaki güvenliği de üstümüze çekmemiz gerekiyor.
Abi bir buraya gelsenize bak.
Burası güvenlik mi?
Şuraya abi. Güvenlik odasını ben açabiliyorum şu an.
Why isn't anybody doing anything?
Hayır. Açma açma, maviyi açma.
İşte onu söylüyoruz.
Tamam.
Güvenlik odasını açmayacağız.
Tamam
Diyorum ki ona
Ha, tamam abi.
bizim gücü açmamız lazım.
göre. Tamam aç bunu. Yusuf. Yusuf'ta kart. Yusuf.
Ben de abi.
Bunu aç. Hayır sendeki değil.
Ha, kırmızıyı diyorsun.
Yusuf'taki. Burayı aç. Gir içeri.
Dosyalara baktınız değil mi?
Bak ben bakmadım.
Ben baktım iki tane dosyaya. Başka var mı?
Bir de şu özel kasa vardı ya, onu açmadık ben nasıl olduğunu bilmediğim için. Ama orayı aldık.
O kasa şifreli ya.
Aşağıda her şey secure.
Şifreyi kırıp açabiliyorsun sağa sola çevirerek. Tamam.
Tamam, işareti neymiş?
Mavi.
Mavi.
That's the switch you need to
Artı.
Mavi kabloyu keseceğiz, tamam mı?
flip to get the door open.
İşaretlendi kablolar.
Tamam. Şimdi Samet ne yapalım?
Şimdi kanki bence şunu indirin ya.
Ön taraf... Aha.
Bu kim ya bu?
Oğlum siz niye kontrol etmediniz?
Evet değil. Bu yeni geldi.
Sonradan geldi.
Çok şükür ya.
Bu güvenlik müdürü falan mı acaba bunu?
I don't know anything. I only work here.
Bakayım.
Yok.
Siz güvenlik müdürünü buldunuz mu aşağıda?
Yo, bu bizim eleman değil.
They have guns!
Evet.
Tamam. Hadi aşağıya iniyoruz.
Güvenlik kasayı açan adamı diyorsun.
Evet evet.
Tamam.
Kasanın başına gel. Hadi aşağıya gelin.
Secure de. Ha buralar secure ya. Buralar bizim topraklar.
Burada var mı başka güvenlik?
Yok yok, hepsini aldık biz.
Tamam. Nerede kasanın olduğu oda?
Sağda işte.
Burası.
Tamam.
Samet alıyor mu orayı?
Lan.
Kasayı açıyorum.
Lan. Lan.
Oğlum bir şey görüyor.
Aya buraya gel. Kamera var ya, görmüyor musun?
Ama tamam vurdum.
That's an executive with vault access.
Şurada kamera var mı?
Abi burada içeride arvat var. Bak işaret attım.
Hop. Avrat değil lan.
Ne ya bu?
Hey, what are you doing?
Neyse. Tamam.
Tamam.
Samet.
Yusuf güvenlik yöneticiyi kullanacağız. Getir yönetici.
Samet şey deneyelim mi? Samet.
Neyi?
Dur bir dur. Oraya gitmeyelim. Şu ön tarafı temizlemeyi deneyelim mi?
Bak şimdi. Bak onu anlatayım size. Şimdi ön tarafa geçeceğiz ya şu kapıdan mesela. Orada sağ tarafta vezneler var.
Hı hı.
Veznede buton var. Acil butonu.
Evet.
Veznedekilerin fark etmemesi lazım. Biz ne yapacağız biliyor musun? Hani normalde şurada bir güvenliğe göründüğü zaman soru işareti oluyor ya, acaba diyor kim var?
Tamam.
Güvenlik bizim yanımıza geliyor.
Hı hı.
Sen şimdi kapıyı aç. Güvenliği uyandır. Güvenlik bize doğru ama kameraya dikkat et. Güvenlik bize doğru gelsin.
Kameraları kırdık kırdık ha.
Tamam, oradaki kamera.
Kamera zaten
Güvenliği uyar bir kere. Seni görsün hemen kenara kaç. Yani buraya girmesini sağlayalım. Sonra bir anda ele geçireceğiz onu.
Abi getir tuvalete atak.
dur.
Tuvaletin kapısını açtım ben.
Ses edelim ses.
Şu karşıdan bir geçeyim mi şöyle?
Yok ki.
Hiç umursamadı lan.
Kimse yok ki orada.
Ses açık abi, dikkat dağıtıcı.
Gelsin diye açtım da.
İşaretleseydiniz güvenliği.
Göremedik ki, yok ki.
Yürüyecek buraya doğru şimdi. Acele etme, bir şeyler var. Müşteriler var, dikkat et. Aslında iki radyo hakkımız var. Basarlar mı? Ya şeyi düşünüyorum.
Hayır, dışarıdakini de öldüreceğiz ya bir de çıkarken.
Maymuncukla maymun... Tamam. Tamam o ayrı. Şeyi düşünüyorum. Acaba maymuncukla girsek şey vezneye alarma basabilirler mi? Vakitleri olur mu? Hemen buranın kepeklerini kapattık ya. Buraya da bir baskın yapsak. Yer mi acaba? Onu düşünüyorum.
Tamam siz veznelerin önünde camlar var ya, oradan
Gerek yok abi bence öyle bir riske girmeye.
Aha.
şey yapabilirsiniz. İşaret verebilirsiniz. Ben de kapıyı açarım.
Ama içeri çok müşteri giriyor şu an. Giren çıkan var ana kapıdan. O yemez.
Bir de ana kapıdan nasıl görünmeyeceğiz? Ben onu anlamadım.
Ya bizim tek çaremiz. Diğer taraftan güvenliğe bakıyor musunuz?
Göremedim ki, ben hala bulmaya çalışıyorum güvenliği.
Ya bir şey söyleyeceğim. Direkt niye kasayı açmıyoruz? Orada hiç adam yok Samet.
Tamam işte onun için söylüyorum. Ben buradan kasaya bakıyorum. Siz oradan açın kasayı.
Ama güvenlik.
Geldi oğlum, nasıl yok? Kaç kaç.
Şimdi gelmişti. Daha demin yoktu. Onun gitmesini bekleyelim mi?
Vurayım mı?
Samet ne yapalım?
Ben getireyim adamı.
Neyi? Abi adam Yusuf'ta değil mi?
Adamı.
Zaten sende değil mi Yusuf adam?
Evet işte getireyim mi yani?
Sen getir adamı. Adamı okutun.
O güvenlik gidecek zaten.
Bak.
Ama güvenlik burada oturuyor şu an.
Tamam
Tamam.
Lan git.
şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Problem şu. Birinizin gözü güvenlikte olsun. Tamam
Tamam ben
Tamam.
mı?
güvenlikteyim abi.
Tamam. Ama vurma sakın ha.
Hemen götürme. Bak gidiyor şu an, hareket ediyor güvenlik, tamam mı?
Dur. Bek.
Evet.
Güvenlik gidecek. Gidince hemen adamın kafasını sokun.
Şu an gidebilirsiniz abi.
Q'yle at buraya.
Bak güvenlik burada.
Q'yle at buraya. Q'yle.
Sonra adamı geri çekin ama.
Ne oldu lan?
Oradaki insanlar da işkillenebiliyor.
Tamam geri. Geri çek, geri çek, geri çek.
A code's been sent to the manager's computer.
Alın adamı.
Get it.
Geri çekin.
Müdürün bilgisayarına gidiyorum.
O ne oğlum?
Ben hallettim, ben hallettim.
Kaç abi?
Tamam ben gireceğim şimdi şifreyi.
Şifre geldi yukarıya bak.
We have the code.
Ama birinin şey
Use it to open the vault.
Güvenliğe bakıyorum abi şu an.
işaret... Aa, bir tane de adam geldi.
Ona dikkat et. Ona dikkat et.
Panelin arkasında.
Sivil. Tamam, sivile dikkat et. Sivil hemen arıyor. Ne yapıyorlar burada diye.
Ben basıyorum şu an. Bakın izleyin.
Güvenlik mal mal dolanıyor.
Evet, güvenlik ama o tarafta dolanıyor.
That's not the right code.
Doğru kod bu değilmiş abi.
Tamam.
Hold on for a second while it resets.
This isn't happening.
Dikkat edin.
Adam bu tarafa geliyor abi.
Tamam
Ay abi gel.
Tamam, dikkat edin.
sal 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 sal.
Ben dikkat dağıtıcıyı bir daha aktif ettim buradan.
İlk kodu denedim.
Abi sivil var.
Tamam, sivil varsa dikkat et.
Aynen.
Tamam o da gitsin ya. Birazdan gider.
Bence yukarıdakini neden açmalıydık biliyor musun?
Koç ya.
Şimdi mesela kasa açılınca bence ona haber gidiyor olabilir.
Aa evet Samet.
Olabilir. Açalım mı abi? Son hakkımızı orada kullanalım mı sence?
Ama işte o çok tedirgin.
Yo son hakkımız değil. İki tane var.
Bak şimdi. Bak şimdi ben size olayın akıbetini anlatayım.
Onun giriş kapı anahtarı kimde? Lokman'da mı?
Lokman'da işte.
Samet büyük ihtimalle o kapı açıldığında belli bir süre doluyordur belki. Lokman çıksın orada beklesin. Biz kapıyı açınca eğer ki bir sinyal dolma işareti olursa girsin vursun direkt adamı. Eğer olmazsa devam edelim.
Aa dur.
Açıldı.
Kasayı açmıyorum. Dur kasayı açmadım açmadım. Alarm ötmesin diye.
Niye lan?
Alarmı varsa.
Gideyim ben yukarıya.
Dediğim mantıklı değil mi Samet?
Güvenlik görüyorsa.
Güvenlik şu an görmüyor galiba abi. Güvenlik geri geldi eleman.
Hayır otomatik açılınca kasa açılınca alarm ötüyor olabilir otomatik kasa açıldı diye.
O zaman ben yukarı çıkayım abi.
Ne yapıyor Samet?
Ne yapalım diyorsunuz? Şu an kararsızım yani.
Şu an iki tane öldürme hakkımız var.
Yukarıdaki güvenliği mi indireceğiz?
Bence bir kasayı
İki tane
İki tane hakkımız var zaten.
açalım abi. Bir şey olursa direkt vurayım.
Tamam.
aynen iki tane hakkımız var. Bir tanesi
İki hakkımız var. O zaman ön taraftaki güvenliği pas geçeceğiz diyorsunuz. Ama ön taraftaki güvenlik ayıkırsa çıkışta bayağı polislerle uğraşarak çıkacağız.
aynen.
Onu bilin.
Tamam onu
Abi niye? Üsttekini vuracağız, alttakini vuracağız, bir de başka yok ki.
Oğlum sokakta nasıl çıkacaksın sokaktan çıkarken o çantalarla?
hayır arkadan çıkmayacaksın.
Kimse ayıkmadan.
Boşalt.
Tamam, kapının önündekine vuracağız işte.
Arkadan çıkacaksın.
Tamam açın bakalım. Açın içeride güvenliği halledin.
Ya oğlum bir dakika, açmayın
Bir deneyelim.
Açıyorum abi.
diyorum ben.
Oğlum alarm ötecek o zaman diyorsun güvenlik odasından.
Kasayı mı açalım burayı mı açalım?
Ya ötecek mi ötmeyecek mi bilmiyorum. Belki bir süre dolarsa diyorum. O sürede vurursunuz. Süre dolmaz.
Oğlum olmaz olmaz.
Alarm
Adam butona basınca direkt alarm ötüyor.
Aynen direkt ötüyor.
Alarmı söndüremiyorsun.
O zaman açayım mı abi burayı? Mavi kartı.
aç ya. Olmadı bir daha deneriz. Aç.
3, 2, 1.
Bekliyorum.
Ne yapıyorsun şimdi?
Yeah.
Telsizine cevap ver.
So I have a theory that molds and fungus are plotting to overthrow the
Tamam bir
Bir round kaldı.
government.
Gelin aşağı.
hakkımız kaldı.
So, do you think we should help them?
Hadi gelin.
Şimdi biri güvenliği kesecek. O içerideki şeyi öldürmeyeceğiz.
Neyi?
Bak vezneye hiç dalmıyoruz tamam mı?
Güvenlikte bir şey yok şu an.
Oraya hiç dokunmuyoruz vezneye. Hiç o tarafa girmeyeceğiz.
Bu şu güvenliği, şu adamları keseceğiz yani. Şuraya bir tane sivil ve güvenlik geliyor ya. Biri onları hep işaretleyecek. Onlara göre kasaya gireceğiz, çıkacağız.
Ben buradayım abi.
Tamam ben de diyorum ki sana bak ben de diyorum ki biz şu an perdeleri indirdik ya komple.
Hı hı.
3 kişi sol taraftan öne girsin. Bak pardon 3 kişi demişim pardon.
Ama orada da bir güvenlik var.
Orada işte bak diyorum ki ha güvenliği de vuramayız diyorsun değil mi?
Evet.
Yo vurabiliriz.
Arkadaki mesela gel gel Samet bak. Biz buradaki güvenliği vuracağız. Buradan çıkıyoruz ya arkadan.
Tamam.
Arkadan çıktığımız güvenliği, hatta bak şu taraftaki güvenliği değil. Otoparkın içindeki güvenliği vurup kaçacağız.
Hayır buna siviller ayıkacak.
Ama orada da siviller var.
Ben de sana diyorum ki olayın sonu poliste olsun. Çünkü ilk aşamada şey polis gelecek zaten hani normal polis.
Tamam, o zaman ilk önceliğimiz şey olsun.
Nasıl?
Herkes kasaya aynı anda girecek. Zaten kasa açık şu an. Sadece F'ye basacağız.
Ama problem şu kasa bak kasa açıldığında bütün siviller haber verecek mi? Problem bu.
Sanmıyorum abi ya.
Ben de diyorum ki ben de diyorum ki şöyle yapalım.
Tamam deneyelim. Deneyelim. O
Sen kasayı aç. Lokman bak kapının amblemi yanıyor zaten şu anda. Buradan şu an güvenlik var. Bu kapıyı şey yapabiliyor Lokman. Açıp içeriye şey vurabiliyor.
açabiliyor da burada istediğimiz şey ön taraftan çıkmak değil.
Tamam. Ben zaten ön taraf için Tamam ben ön taraf için söylemiyorum.
Çantaların hepsini götürebilmek.
Sadece Lokman bu duvarın arkasına bekleyecek. Kenara çekil kenara.
Abi bak ben size söylüyorum. Murat kapıyı açsın. Hepimiz girelim, şifreleri yok edelim. Eğer ki alarm çalarsa yapacak bir şey yok. Çalmazsa bu kapının dibine getiririz. Sağdan çıkacağımız kapının önüne getiririz her şeyi.
Aynen. Şuradan.
Oradan dışarı çıkarız. Baktık güvenlik ayıkıyor, vurur gideriz.
Tamam açalım haydi açalım haydi açalım.
Bir
Açalım
Tamam.
Bir dakika.
deneyelim.
deneyelim bakalım. Haydi bak kimse yokken şu an. Ben bakıyorum. Kasayı kapatabiliyor musun Murat arkamıza?
The money is rigged with dye packs.
Yok.
Once the door opens, you
Kapanmıyor.
Beyler
only have a
Direkt şu boya
Tamam.
hemen aç.
short amount of time before they
paketlerine gelin abi.
Aç
go off.
Ben solu alıyorum.
paketleri hemen hızlıca halledelim.
Sol yakını alıyorum. Girer girmez.
Sağ taraf bende.
Quick, disarm the dye packs and bag the money.
Tamam.
Tamam. Çok iyi.
Tamam, siz bunları alın, ben de şu kasaları açayım tek tek.
Ama kapıdan çıkarken güvenliğe dikkat.
He, birinin oraya kesmesi lazım.
Bekle bekle bekle.
Hemen şey yapmayın.
Yok yok paraları biz dışarı çıkartıyoruz.
Çantaları toplayın yere.
Dışarı şuraya.
Dışarı değil, buraya ha.
Heh şuraya.
Kapının önüne.
Ama birisinin bakması lazım. Bakarak tamam mı? Kapıdan çıkarken girerken hep bakarak.
Sivil var, sivil. Sivil var.
Bekle acele etme.
Sıkma lan.
Ben şuraya paketleyeyim de Lokman alıyor bunları. Acele etmeden.
Sivil var, bekle.
Bu arada şeyimiz yok ya. Çok vaktimiz yok. En fazla 1 dakika 2 dakika arasında. 1 dakika geçmemeye çalışacağız. Şu kasaları kim açıyor?
Ben.
Tamam. Yusuf da geldi. Soldan başladı. Ben Lokman'la beraber...
Yanlış giydim.
Lokman güvenceyi söyle bana. Sivil var. Hala sivil var.
Abi sivil çok umursamıyor ya. Ben gidiyorum geliyorum.
Ya bir kere görürse ama sıçarız.
Biz şu isteğe bağlı yöneticinin kasasını açtık mı ya?
Açtık.
This could be useful.
Ben açtım orada içeride kasayı. Parayı aldım işte.
Wixia has come far in the development of quantum computing components. I'm gonna look into this some more.
Ben de yardım edeyim mi abi şu maymuncuk şeylerine?
Aç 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 aç, çabuk aç çabuk aç çabuk aç.
Tamam. Az kaldı zaten. Ben üstleri alıyorum.
Ben elime geleni alıyorum.
Al al al. Kendi sırana komple al. Üstten aşağıya.
Biri işaretlesin şeyi.
Bir para yığını da buradan çıkması lazım. Bak Yusuf'a çıkmış para yığını.
Bana çıktı, bana çıktı.
Yusuf sen de götür, sen de götür Yusuf. Sessiz sakin götür, bekletme. Biz açarız kasaları.
Bir tane kaldı zaten.
Oğlum bir alıyorken alıyorum.
Tamam, hepsini aldık mı? Tamam.
Daha değil. Ha, bir para yığını da buradan çıktı.
Burada şey var mı? Aa, buraları götürmüşsünüz lan hepsini.
Aldım abi parayı yanına.
Evet evet, onları götürdük ki kapının giriş çıkışına bıraktık.
Dur bakıyorum.
Şimdi çıkacağız oradan.
Kimse yok.
Daha bitmedi, bekleyin.
İki cep var. İki cebi de aç. Ben çıkıyorum yavaş yavaş.
Tamam dur, kapıya bakıyorum kimse var mı?
Şimdi biraz ters oldu.
Adam var, adam var, durun.
Şimdi biraz ters oldu. Ters oldu. Bir dakika. Bu taraftaki güvenliği vurmuyoruz. İptal.
Niye?
Çantaları öbür tarafa istiyor bizden. Diğer güvenliği vuracağız. Yusuf diğer tarafa gel.
Vurmadan da çıkarız Samet. Vurmadan da çıkarız.
Nasıl vurmadan çıkacağım?
Son dur. Şuradan. Bak şu hani şeyden girmiştik ya biz.
Yan merdivenden mi?
Şuradan bak. Şu.
Camı keselim.
Aha bak güvenlik dışarıda.
Tamam bekle. Çantamız varken yapabiliyor musun bu hareketi? Çıkmayı.
Tamam ben burayı açıyorum. Şu güvenliği öldürüyorum.
Tamam bekle.
Buradan çıkıyoruz.
Dur ben bu çantaları buraya getireyim abi.
Öldürme istersen ya. Öldürme. Öldürmediysen.
Tamam o zaman atın buraya çantaları.
Çantayla çıkabiliyor musun sen dışarıya? Yusuf bir dene.
Çıkıyorsun abi, çıkıyorsun.
Tamam abi.
Çıkıyorsun çıkıyorsun.
Çıkabiliyorsak sıkıntı yok. Çıkalım.
Guard, over there.
Tamam. Aa şuranın kapısını aç. Ben burada bekleyeyim. Oranın hiç maymuncuğu var.
Samet hallet.
Ulan.
Bana söyle.
Abi bu arada shift'e basarken CTRL'ye basarsanız aniden kayıyor, haberiniz olsun.
Maymuncuklayım şu an. Tamam. Bekle, sivil çok. Bizi patlatır mı siviller?
Olabilir abi.
Evet maske varsa patlatır.
Elinde silah ve maske varsa.
Patlatır. Biz buna dikkat edeceğiz.
Şuraya atalım mı Samet?
Yani bir dakika abi.
Gel gel buraya atalım çöpün yanına.
Bir dakika bir bekleyin. Şu çantaların tamamını getireyim. Daha 4 tane var abi çanta.
Ne?
Daha 4 tane çanta var burada.
Tamam.
Az değil mi 4 tane ya?
Yusuf'la biz çöpün yanına taşıyoruz. Güvenlik olayını bak. Güvenlik olayını en sona saklayalım. Murat hep güvenliktesin. Bak bıraktın.
Güvenlik geliyor, güvenlik geliyor.
Tamam. Taşımaya devam et.
Gel gel.
Bir tane daha taşı. Durdu şu an.
Bu elemanlar ne kadar gerizekalı ya.
Çantaları buraya taşıyın. Tamam güvenlik geliyor. Geri çekil Murat. Geri çekil.
Geri çekiliyorum.
Bekliyoruz. Güvenliği bekliyoruz, güvenliği. Çantaları benim olduğum yere taşıyın abi.
Tamam, başka yok abi arkada.
Çanta bitince söyleyin. Tamam, bittiyse.
Başka arkada yok.
Yok mu?
Yok.
Çok az çanta değil mi ya?
Doğru çanta oğlum işte.
Nasıl çok az lan?
Kaç? 7 veya 8 paket olacak toplam.
Oğlum arkaya da biz iki tane bıraktık Samet'te. Aa, ya güvenlik onu görürse Samet?
İşte görürse sıçtık. Ne yapacak bir şey yok.
Arkasından gidin biriniz. Aa, gördü gördü.
Gördü galiba.
Git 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 git, vur onu git.
Vur onu getir Murat. Getir buraya. Çantayı at oraya, getir onu buraya. Cevap vereceğiz telsizine.
Niye abi?
Şey, güvenliği vurduk, güvenliği yapacak bir şey yok.
Ha.
Belki telsizi çalmaz.
Çalar.
Çalar, çaldı.
Hello? Yeah, I'm cool.
Tamam, oraya koymana gerek kalmadı Yusuf.
Totally cool.
Şuraya koy. Direkt çıkışa koy.
Yeah, just I stepped in some dog shit. Yeah.
Tamam. Aa, araba buradaymış zaten.
Bütün çantalar bu Evet, bütün çantaları köşeye beyler. Ben kapıyı açtım, sıkıntı yok. Bütün çantaları köşeye planlı. Kalmasın çanta.
Başka var mı?
Var orada birisi bizimkilerde daha.
Yok.
Aldım.
Yok, başka yok.
Ha.
Başka yok.
Başka yok değil mi?
Yok.
Tamam, gelin abi, herkes birer çantayı alsın önce.
Koşsun direkt abi. Hiç beklemeyin.
Birer çanta alın, bende yok şu an, ben de alayım. Herkes çantasını aldı mı? Arabaya atın abi.
Aldım.
Seri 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 seri.
5 bags and counting.
Ne kadar gerizekalılarmış la bunlar.
We have what we came for. But there's no harm in sticking around to get
Tamam, aldınız mı onu?
He abi.
more.
Oha lan, hiç yakalanmadan.
Geç. Geç sıraya, geç sıraya, geç sıraya. Geç sıraya arkadaşlar, 155 oraya, ben geliyorum 2 dakikaya.
Kardeşim ne
Gerizekalılar bunlar.
Ektir.
Adam what the fuck dedin de kimsenin ruhu daha duymadı.
çaldık gidiyoruz.
Alayını sömürdük bankanın.
Aga hiçbir şey kalmadı.
Burada bir tane hatamız var.
Evet.
Bir sivil öldü.
Bende yok.
Bir sivil öldü.
Yani.
Bende de yok sivil.
Bende 10 çanta. Zorluk tamam. Loose cash diyor. Loose cash vermiş bir de eksi.
327.618.
Aynen 327 618.
Aynen.
Mükemmel bir soygun.
Ben sivil öldüm.